Evet arkadaşlar, merhabalar, sizlerle beraber ikinci War Robot bölümüne hoş geldiniz. Hemen şuradan en hızlı karakterimizi alalım. Yuhu, hem de en güçlüsü. Miu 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 miu. Merhabalar. Benim ismim Pilot D altı V B E M P O. Garip bir isim. Ama oyun takmış. Ben takmadım. Ben taksaydım CAREN-X koyardım. Kanalımın ismi benim helalim. Neyse, ortaya kapmalıyız. Şuradakini halledelim. Oo, bayağı bir şey götür götür. Oğlum, aa. Aa, oha. Bunlar güçlenmiş. Da kill oldum. Kill. Oğlum, o adam bayağı kişi öldürdü söyleyeyim. Aa, bit yazı var. Oğlum güçlenmiş he. Dur, bit yazı. Değil mi? Bit yazı. Dur lan, bu bit yazını anlayamadım. Bana o o o o o. O bit yazım boyanmış. Boyanmış evet bu. Ve öldü. Aa, imdat taşları güçlü biraz. Oo. Prrr, pata pam pam, pata pam pam. Yala patın gücü yürüyorum. Çizgilere değmedim. Dın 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 dın. Ah. Bala. Oy, geçtik. Hı. Biz arkadaşlar odaklan. Bu ne lan?
CAREN-X.
Oo, o, o. Bunlar güçlenmiş. Aa, Tempest Vitias. Güçlü bir şey. Oo, o, o. İlk ölmüşüm. Ben kaybettim bu mevzu. Bolt var. Aldım aldım. Oğlum ben senin olacağım. O tek atıyor. Oy, o adam öldü. İyi, bununla iyi bir şey. Ama öldü. Bu ne? Ne senin nasıl? Eee e, e, Onlar ölümsüz. Hmm. Oğlum bunlar ne ya? Aa, kendi robot. Onu da oraya atalım. Buraya güzel güzel karakter koyalım. Koyalım. Pardon pardon yanlış söyledim. Aa, C S C S C S. Tamam, C S'yi aldım. Hoppala. Şimdilik adamlarımız bence iyi. Ben özellikle Vityaz'ı çok seviyorum. Evet, çıkmış. Para para para. Beni.
CAREN-X is on the game, fast and fierce, she earns her name. Turn it up, don't miss the vibe. Like and subscribe, keep it alive.
Arkadaşlar benim canımı götürüyor. Let's damage yedim. Ana. Selam. Ee, gördüm video boş. Oo. Oo. Ay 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 ay. Artık bir tane kolum var. Bir kolum var. Bir tane de gözüm var. O gözüm de evet. Evet, ikisi de gitti. Neyse C S olayım. C S. Ha, Space'de bunu değiştirebiliyorum, öğrendim. Hep. Aa, boşa gitti. Space. Hop, onlar dolar yandı. Like atmayı unutmadınız değil mi? Aşağıdaki kırmızı abone tuşuna basarak beni destekleyebilirsin. Yes. Like attınız mı? Ama like attığınız için teşekkürler. Aa, öldü. Başaracağız. Kapan. Oğlum canım gidiyor bunun. <gasps> Hayatımı kurtardın sen. <gasps> Bitti.
Mission failed. We'll get them next time.
Aa, ikisi de öldü. Oğlum bu ne lan? İğrenç karakter. <sighs> Bu ne? Ama ikili, ikili sevmiyorum. Bu ne? Abi. Öldürdü, helal. Tandırları varmış bu adamın. Ee, bu aynı adam. Arkadaşlar ben bunu güçlendirebilirim.
Abi alıyorsunuz, sonra pişman oluyorsunuz aldığınıza. Like atmayı unutmadınız değil mi? Yok arkadaşlar. Ama like attığınız için teşekkürler. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.